Şimdi burada Gazneli Mahmut aklıma geldi. Şimdi bu Hindistan tarafına bir 17-18 defa bir sefer yapmış. Büyük bir sefer. Her seferde de oralarda hep İslam'a kazandırıyor. O topraklar İslam'a kazanıyor. Tabii en son bir sefere denk gelmiş. Artık gidemiyor. Yani düşman bayağı çetin, kalabalık. Yani bir türlü galibiyet elde edemiyor. Tabii sonra kendi kendine şöyle bir adakta bulunuyor. Şayet diyor bu seferde de zafer elde edersem bütün ganimetleri, yani ganimet dediğimiz yani düşman tarafından ele geçirilecek bütün bu zenginlikler, mücevherat, altın, gümüş vesaire falan, onların bütün servetleri. Şimdi bu ganimetleri ben bütün fakir fukaraya dağıtacağım diyor. Şimdi bunun adağı bu. Tabii sonra o seferde de 18. seferde de Allah-u Teala zafer lütfediyor ve neticede zaferi elde ediyor. Sonra bu sefer adamı yerine getireyim diyor. Adadı ya. Sonra başlıyor işte gelen ganimetlerden. Bu sefer dağıtmaya başlarken hemen yakınları, vezirlerinden ya diyorlar hükümdarım ne yapıyorsun? İşte benim böyle bir adağım vardı. Ben Allah'a bunu adadım. Bana zaferde efendim bu seferde zafer lütfederse dağıtacağım diye. Diyorlar hükümdarım sen bunu dağıtma. Çünkü bu hazineye bunları koyalım. Devletin bunlara ihtiyacı var. Yani bunları dağıtma. Kafasını karıştırıyorlar. Sonra ya dağıtacağım diyor. Yok diyor. Bir başkası geliyor. Dağıtama. Bunlar fakir insanlar. Aza bile kanaat ederler. Küçük şeyleri ver, büyüklerini devlete koy. Şimdi hazineye koy. Tabii iyice kafası karışıyor. Bu sefer rahatsız oluyor tabii onlar öyle söylemesinden. Sonra bir onun böyle biraz daha fazla itimat ettiği, hakikati söylemekten de kellemi koyarım, hakikati söylemekten geri durmam diyen böyle bir alim, sevdiği birisi var. Ona gidiyor, diyor ki ya böyle bir durum var. Ben efendim Hindistan'a son seferimde dedim ki çok zorlu, çetin geçti. Dedim ki Rabbim bana bir zafer lütfederse ben bütün ganimeti fakir fukaraya dağıtacağım dedim. Şimdi Rabbim lütfetti, zafer elde ettik. Ben bunları dağıtmaya başlayacağım. Efendim vezirlerim geldi, yakınlarım geldi, komutanlar geldi. İleri gelen idareci, sen bunu dağıtma etme, hazinenin ihtiyacı var, devletin ihtiyacı var. Fakirlerime verme, verirsen de ufak tefek şeyleri ver, böyle değersiz olan şeyleri ver. Onlar fakirdi, nasıl olsa onlar bunlar da yetinirdir dediler. Ama ben rahat etmedim, ne dersin deyince o alim dedi ki ona, yani bu söz de çok önemli. O alimin söylemiş olduğu söz. Hani adakta bulunup da adağını yerine getirmemek nasıl bozulmanın bir alameti ise, o alim dedi ki, hükümdarım sen Allah'a bir söz vermişsin. Allah'a bir adakta bulunmuşsun, adağını yerine getir. Ancak bir daha Allah'a işin düşmeyecekse o zaman adağını yerine getirmezsin.
Allah'a işimiz düşmeyecek zamanımız var mı? Yok. Bak şu anda konuşuyoruz. Şu anda konuşuyoruz dedim ya, bu cümlede kaç defa nefes alıp verdik değil mi? Bir kesse Rabbimize, Allah'a ihtiyacımız var. Hep Allah'a muhtacız. Bir kesse nefes almamızı ya da nefes vermemizi bir kesse bittik. Görmemizi kesse, duymamızı kesse, af buyurun tuvalete gidip de ihtiyacımızı gidermemizi kesse ne olacak? Ya da gazımız geldi de gaz yapamamayı, yani Allahu Teala onu bir engellese ne olacak? Ne büyük bir sıkıntı değil mi? Demek ki Allahu Teala her an, her dem, her saat, her saniye, her gece, her gündüz, her öğlen, her akşam, her ikindi, her zaman Allah'a işimiz düşüyor. Dolayısıyla madem ki her zaman Allah'a işimiz düşüyor, kalu belada ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin, biz sana şahitlik ediyoruz dediğimiz o sözü hatırlayıp Rabbimiz Celle Celaluhu'nun efendim dinini yaşamak zorundayız. Çünkü kabrimizde Rabbimize işimiz düşecek mi? Düşecek. Efendim mahşer alanında Rabbimize işimiz düşecek mi? Düşecek. Efendim amel defterleri dağıtıldığı zaman Rabbimize işimiz düşecek mi? Düşecek. İnsanlar mahşer alanında büyük sıkıntı içerisinde oldukları zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kevser havuzundan orada Müslümanlara dağıttığı zaman bizim de Rabbimize işimiz düşecek mi? Elbette düşecek. Bir tarafta cennet, bir tarafta cehennem. Rabbimize işimiz düşecek mi? Elbette düşecek. O halde madem ki öldükten sonra da Rabbimize işimiz düşecek, o halde hayat kitabımız KUR'AN'ı okumalıyız. Göndermiş olduğu elçisi Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem tanımalı, örnek almalı, onun sünnetini yaşamalıyız ve ehli sünnetin, sahabenin o güzide insanların yolundan gitmeliyiz. Çünkü bizim her dem Rabbimize işimiz düşüyor. Ailemizle, çoluk çocuğumuzla, yememizle, içmemizle, efendim gezip tozmamızla, yatmamızla, kalkmamızla, uyanmamızla. Şimdi bir uyandığımız zaman ne oluyor? Büyük bir nimet değil mi? Uyanamayanlar var mı? Var değil mi? Biz sabah kalkıyoruz, kalkamayanlar mı var? Bir kardeşimizin abisi vefat etmiş dedim. Başın sağ olsun, Rabbim rahmet eylesin. Nasıl vefat etti abin deyince dedi ki hocam akşam yattı sabah kalkamadı dediler. Biz de olabiliriz. Dolayısıyla Rabbimize her dem işimiz düşüyor. O halde Rabbimizin dinini yaşamak zorundayız. Rabbimiz Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin ilahi mesajı olan KUR'AN'ı okumak, amel etmek zorundayız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini, sözlerini, yaşayışını, ahlakını kendimize örnek almak zorundayız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin dinini en güzel bir şekilde yaşayan ve yaşatan kullarından eylesin.